Sen beni mi izliyorsun?
Kurşun çıktı mı?
Sana bir soru sordum. Beni mi izliyorsun?
Seni niye izleyeyim ki? Çok mu güzelsin?
Ne yapıyordun o zaman burada?
İşin bitti mi diye baktım. Yoksa seyirlik bir zevkin yok.
Terbiyesiz.
Kendine ne zaman gelir?
Rica ederim. Rica ederim, ben ne yaptım ki? Çok geçmiş olsun. Tanıdığım en zarif insansın. İçeride uyuyor. Uyanması da zaman alır, sabah bulur.
Uyandığında konuşacak değil mi?
Ameliyat gayet iyi geçti. Şu anda önemli olan hayatta olması, konuşup konuşmaması değil.
Konuşması şart.
Anlamadım.
Anlaşılmayacak bir şey yok. Konuşması şart. Hafızası yerinde olacak değil mi?
Çok sevgi dolu bir insan olmadığını anlamıştım ama insan babasına karşı da bu kadar duyarsız olur mu ya? Hayır yani şoktasın diyeceğim, şokta bir insan içinde fazla serinsin.
Beni okumayı bırak da sabah kalktığında konuşacak değil mi?
Bak ben elimden geleni yaptım, tamam mı? Kan bankasından kan gelsin, ayarlayalım, sonrası sizde. Tamam.
Tamam.